Genç Akşemseddinler Ulubatlılar'da gazada yerini aldı. Şimdi sıra o büyük komutan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Ey gençler! Kulak verin bana. İyi dinleyin hele. Bir yiğit var daha 12'sinde. Ne mahallede top oynuyor, ne internet kafede Metin 2. Sanal alemde değil, gerçekten 12'sinde bir ülke idare ediyor. 19'unda, tam 19'unda 6 dili öğrenmiş, ana dili gibi konuşuyor. Ey delikanlı, sana söylüyorum, kulak ver, iyi dinle. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Henüz 21'inde ya ben Bizans alırım ya da Bizans beni diye gürledi. Konstantin'i alınca anladılar Fatih neydi? Zalimlerin işgal edip taş taş üstünde bırakmadıkları şehri Fatih taş üstüne taş koyarak imar etti. Mimar eli değdi, şehirlerde 1000 yıllık altyapı kuruldu. Garp'ta 750, Şark'ta 620 sene doyasıya yaşanan medeniyet iklimi Allah'a verilecek hesaba dayanıyordu. Evet, Sultan Mehmet'in oradan uzaklaşabilirsek at oraya yaklaşacak. Kan ve gözyaşı, kapkaranlık her yer. Ufukta beliren alevden gözler. Onun heybetinden bu cihan titrer. Yeni bir çağ, yeni bir Fatih ister. Ey yiğitler, gençler, delikanlılar, sizlere soruyorum. Bu yeni çağda kim yeni Fatih olmak ister? Gel bakalım. İşte yeni çağın yeni Fatihi geliyor. 12'sinde devlet yöneten, İşte Sultan Mehmet kaftanını ve kavuğunu giyecek. O da ataları gibi İnşallah yeni fetihlere yelken açacak. Haydi bakalım. Evet, selam veriyoruz ve Küçük Fatih de ataları gibi İslam ordusuna katılıyor.